Değerli dostlar, sevgili dinleyenler, bir iftar programında yine sizlerle beraberiz efendim. Rabbimize hamd ederiz böyle güzel sohbetlerde, böyle güzel vakitlerde bulundurduğu için. Hemen efendim bir salatu selam getirelim. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya emine vahyillah. Efendim, Şehir bin Havseb, ben ve dayım Hazreti Ayşe'nin yanına varmıştık diyor. Dayım sordu. Bizden birimizin içine öyle bir şeyler doğuyor ki eğer onu söylerse ahireti gider. Bu hale ne dersin dedi. Hazreti Ayşe 3 kere tekbir getirdi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sonra dedi ki, Resul-i Ekrem'e bu dediğin halden soruldu. O şu cevabı verdi. Sizden birinizde bu hal olduğunda 3 kere Allahu Ekber diyerek, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getirsin. Zira bu hassasiyeti ancak mümin duyar diye cevap vermiş Hazreti Peygamber Efendimiz. Demek ki aynı olayı her zaman diliminde bizler de yaşayabiliriz. Aklımızın tartamadığı, alamadığı meselelerde veya vesveseye düştüğümüz bazı konularda demek ki önce her şeyin üstesinden Allah'ın geleceğine inanarak, hatta Bediüzzaman Hazretleri'nin nasıl diyor şöyle bir güzel soruya cevabı var. Zerreleri, küreleri bir anda nasıl değiştiriyor, nasıl çeviriyor, nasıl üstesinden geliyor Rabbimiz? Buna diyor hakiki cevap Allahu Ekber'dir diyor. Bunun cevabı hakikisi de Allahu Ekber'dir. Çünkü tam layıkıyla bir Allah'a iman inancı insanın içinde yer etmedi mi, mutlaka ve mutlaka bir boşluktan istifadeyle nefis ve şeytan birlikte hareket ederek tabii diyorlar yani bu kadar küçük şeylerden hadi büyük büyük şeyleri Allah yaratıyor da haşa, niye bununla da ilgilensin? Koyar kanunları geriye çekilir, tıkır tıkır onlarla işletir. Hayır, kanunlar var ama kanunların arkasında iş gören kudret-i ezeliyedir. Cenab-ı Hakk'ın mülkünde şerike yer yok. Zerrelerden yıldızlara kadar her şey onun emriyle hareket eder, döner. Şimdi güneş çıktığı zaman nasıl ki küçük bir su damlası deyip, çamurlu bir su deyip oraya ışığını vermemeye tenezzül etmiyor. Değil. Tam tersi. Onun şahsiyetine, onun güneşliğine yakışan odur ki, azametine yakışan odur ki, ne küçük su tanesini, ne geniş bir denizin, Pasifik'in, Atlas Okyanusu'nun yüzeyini aydınlatmaktan geri dursun.
Allah'ın yaratmış olduğu kainattaki bütün mahlukatına tasarrufu da böyle. Mübaşeret yok. Yani temas yok. Kanun-u ilahiyle. Komutan emrediyor. Bir bakıyorsunuz o emir yazılı olarak bütün bölüklere, alaylara, tümenlere, karargahlara iletiliyor. Herkes bir elbise giyiyor, şapkayı giyiyor, önünü açıyor, düğmesini açıyor. Yani bu işleri bir anda emir ile her andan her yerde aynı şekilde yapıldığını gördüğümüz vakit ne anlıyoruz? Komutan gidip herkesin başına tek tek şapkayı koymuyor ama emriyle her yerde, nafiz iradesiyle, sözüyle, imzasıyla, fermanıyla hükmünü her yerde icra ettiriyor. Adi, sıradan bir komutanın dahi bir emirle birçok işleri gördüğünü gözümüz gördüğü zaman diyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın kudretine ise nihayet yok. Bir çiçeği bir bahar kolaylığında, bir baharı bir çiçek kolaylığında yapabilir. Çünkü işleri yaparken sanatında acizlik, sanatında düşüklük söz konusu değil. Yani çok hızlı yapıyor diye bazı işler üstünkörü olacak, ağacın dalındaki köşedeki bir çiçek unutulacak, bahçedeki efendime söyleyeyim bir ballı baba unutulacak, oradaki mine unutulacak, onun taç yaprağı unutulacak. Öyle bir şey yok. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden hiçbir şey cuda, uzak kalamaz. Elhamdülillah. Çok da hoştur. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir bütün, bir birlik içerisinde bakıp, vahdaniyetine bu pencereden bakıp, değil mi? Bunu görebilmek ve dolayısıyla Allahu Ekber'i bu manada hayatımızın içerisine koymak gerçekten çok hoştur. Şimdi kanun ve sebeplerin kendileri gayet aciz zaten. Zayıftır, basittir, fakirdir, cahildir, iradesizdir. Ve buna rağmen neticeleri de son derece mükemmeldir, sanatlıdır, kıymetlidir, önemlidir. Demek oluyor ki sebeplerle neticeler arasında illet malul, yani sebep netice münasebeti görülse de uygunluk yoktur, tenasüp yoktur. Nasıl ki diyelim buna, 50 kiloluk bir adamın 500 kiloyu kaldırdığını veya bir çocuğun parmağına taktığı bir iple treni çekip götürdüğü görülse hayrete düşülür, böyle bir şey inkar edilir. O halde şimdi ağacın programını bünyesinde taşıyan çekirdeğin basitliğine bakınız, küçüklüğüne bakınız. Sonra kafamızı kaldırıp onun neticesi olan dağ gibi ağaca bakalım. Sonra en mükemmel bir yaratık olan insanı bütün istidat ve kabiliyetleriyle birlikte çekirdek halinde ihtiva eden ve şeriat dilinde necis kabul edildiği için bulaştığı yeri yıkanması şart olan spermleri ve neticesi olan insanı düşünelim. Daha sonra tatlı ve lezzetli şeker konservelerine benzeyen meyvesiyle incir ağacının çekirdeğine ve ondan çıkan incir ağacına bakalım. Daha sonra alemi sebep ve netice cihetlerinde tefekkür edelim. Sonra da gür bir ses ile ne diyelim? Hep beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber diyelim.
Evet. Efendim, bir padişahın memurlarından birisine yeteri miktarda altın vererek bir cami yapmasını istediğini farz edelim. Bu memur kendine verilen sermaye ile Süleymaniye gibi muhteşem bir cami yapsa, ki Süleymaniye yerine o kadar yakışıyor ki, onu oradan çıkarın, sanki İstanbul'dan bir şey eksik kalır. O tepede bir taç gibi duruyor, imame gibi duruyor, şehrin silüetini, sembolünü, İslam beldesi olduğunu adeta haykırıyor bütün ufuklarıyla beraber. Bütün o yedi tepedeki o şaheser yapılarla beraber, camilerle beraber. Demek ki ben bu camiyi ben yaptım diyebilir mi? Elbette o kişi diyemez. Elbette diyemez çünkü caminin masrafında kullanılan altınlar onun malı değil. O sadece verilen altınları uygun yerde kullanmak için tutulan bir memurdur. Fakat o memur padişahın emrini dinlemese, aldığı altınlara kalkıp da başka yerlerde günahhaneler açmakta kullansa sorumlu odur. Çünkü o altınlar ona o günahhanelerin açılması için değil, ibadethanelerin açılması için verilmişti. O emanete hıyanet etti, elbette cezasını da karşılığında bulacak, çekecek. Şimdi bu örnekteki sultan kimdir diyeceksiniz. Elbette biliyorsunuz. Yedi kat gökleri ve yeri yaratan, kainatın Rabbi olan Allahu Teala'dır. Altın ise ne olabilir? Başta gözümüz, kulağımız, aklımız gibi duygularımız. Bize verilen sermayeler yani. Biz bu sermayeyle hayır işlediğimizde bunu ben yaptım diyerek sahip çıkamayız. Mesela Kur'an'ı ezberlediğimizi farz edelim. Kur'an'ı okuduğumuz dili bize Allahu Teala verdi. Baktığımız gözü Allahu Teala verdi. Kur'an'ı ezberleme şevkini, heyecanını, ilmini, bilgisini, gayretini, çalışmasını, vücut azalarının sıhhat afiyet içerisinde yürümesini, değil mi? O Allah verdi. Kur'an'ı yazdığınız hafıza da Allahu Teala'nın. O halde biz ne hakla bu fiile sahiplik iddia edebiliriz? Ama eğer bu gözle harama baksak, elimizde yanlış işler yapsak, dilimizde kötü söz söylesek, haramı ezberlesek, haramı okursak o halde biz mesul oluruz, oluruz da oluruz. Allah muhafaza eylesin inşallah. Evet, yani böylesine Allahu Ekber konusundan bir girdik, sohbetimizin neredeyse önemli bir kısmını burası aldı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Çok şükür iyi de oldu çünkü kafamızın bir köşesinde çok önemli bir yer teşkil ediyordu bu. Efendim, bir çiftçi tarlayı ektiği zaman mahsul alamaz. Çünkü o mahsulü almak zaman ister. Emek ister, zahmet ister. Artık hasat zamanı geldi mi de uğraşının ve emeğinin karşılığını, değil mi? O alır. Uğraşının ve gayretinin karşılığını ne ektiyse onu alır. Emeğinin karşılığını almak kadar lezzetli bir şey yoktur. Fakat her hasatta bir pişmanlık da duyar. Keşke biraz daha ekseydim, keşke biraz daha çalışsaydım, şimdi daha çok biçerdim diye. Hiçbir şey ekmeyenler ise ellerine hiçbir şey geçmediği ve baharı boşa geçirdikleri için pişmanlıkları daha fazladır. Onlar ise ekmek için bir dahaki baharı beklerler.
Evet, bizler değerli dostlar dünya tarlasında aynen böyle çiftçileriz işte. Bu tarlaya iman tohumu atıp, onu sünnet-i seniye toprağına sürüp, Kur'an güneşinde ısıtıp, ibadet ve salih amel suyuyla sulamalıyız. Ta ki iman tohumu filizlenip yeşersin. Tabi o tohumun meyvelerini, yani yaptığımız ibadetlerin karşılığını bu dünyada beklemek demek, tohumu tarlaya atar atmaz, hasat zamanı gelmeden mahsul beklemek demektir. Evet, hasat zamanı ise ahirettir ki mahsuller, semereler orada verilecektir. Ve orada herkes pişman olacaktır. Çok ekenler niye daha çok, az ekenler niye az, hiç ekmeyenler ise niçin ekmedik diye. Ne yazık ki artık pişmanlık fayda vermeyecektir. Çünkü insan şu dünya tarlasına bir defa gönderilir. Artık onun ne bir tarlası ne de bir baharı vardır. Hele hele o tarlaya iman tohumu yerine küfür tohumu ekenlerin pişmanlığı ise nihayetsiz olacaktır. Evet, dünya tarlasına iman tohumunu ekersen, cennette senin için tuğba ağacı olur ki meyvelerini yersin. Yok eğer küfür tohumu ekersen, cehennemde zakkum gibi semereler olur ki onu yersin. Artık seçim bizim elimizde. Unutmayalım, her gün bir bahar hükmünde geçip gidiyor ve şu dünya tarlasına bir daha asla dönemeyeceğiz. Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nece han nece sultan tahtı bıraktı geçti. Şu dünya penceredir, her gelen baktı geçti diyor ya. Şu güzel şiirde de tam manasıyla hayatımızın faniliğini iliklerimize kadar hissettiriyor. Evet, efendim, ashabtan Meymune çok para alırmış ve borcunu devamlı çoğaltırmış. Ailesi onu bu hususta kınıyormuş. O kadar çok borçlanmamasını söylüyor. Bunun üzerine o şöyle diyor: borç almaya devam edeceğim. Çünkü dostum ve cam yoldaşım Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini duydum. Herhangi bir kimsenin ödemek niyetiyle aldığı borcu Allah bilir. Ve daha dünyadayken onu borcunu ödemesinde mutlaka ona bir kolaylık ihsan eder. Demek ki ödemek niyetiyle alınan borçta Allah'ın yardımı kulun yanında. Demek ki biz de bu fırsatı o mübarek insan gibi kaçırmayalım. Ticaretin biraz böyle efendim cesaret istediğini de az çok yani babamızdan, atamızdan, dedemizden bilenlerdeniz yani. Sabit bir maaşa bağlı olan da rızkının her gün peşinde sürpriz kapılardan nereden geleceğini bekleyen ticaret erbabı arasında çok ama çok azim farklar var. Cenab-ı Hak inşallah hem böyle helal rızık peşinde olalım hem de inşallah bu sürprizlere, Rabbimizin bu nimetlerine her an açık olalım inşallah.
Evet, Allah'ım şeytanın, nefsin ve bize azabını getirecek her şeyin tehlikelerinden bizleri muhafaza eyle. Şu mübarek kutlu vakitler hürmetine. Senin muradınla muratlanmak istiyoruz ya Rabbi. Bize hakkımızda en hayırlısını nasip eyle. Allah'ım bizi kötü arkadaşlıklardan ve kötü arkadaşların sevk edecekleri kötülüklerden muhafaza eyle. Bizi şeytanın vesveselerinden muhafaza eyle. Bizi nefsin isteklerinden azade kıl Allah'ım. Bize tutku ve ihtiraslarımızın kurbanı olmaktan kurtar ya Rabbi. Allah'ım senin takdirine razı olanlardan eyle bizi. Senin rahmetine sığınıyoruz, merhametine ümit ediyoruz. Bizi ondan mahrum bırakma ya Rabbi. Mahşer gününün dehşetinden ya Rabbi bizleri muhafaza eyle. Günahlarımıza bizi baş başa bırakma ya Rabbi. Allah'ım senin adınla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ya Rabbi ne olur güzelliklere, hayırlara komşu eyle. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi takva ve ameli salih dairesinde yapılan bütün amellerin sırasına dahil eyle. Şu mübarek kutlu vakitte, şu mübarek iftar vaktinde Ya Rabbi açlığın da ne kadar güzel bir nimet olduğunu bize hissettirdiğin için sana hamd ediyoruz Ya Rabbi. Allah'ım günahlarımıza şüphesiz pişmanız, kötülüklerimizden utanıyoruz, ayıplarımızdan çok ama çok üzgünüz. Allah'ım kusurlarımızın senin katında bağışlanması için af diliyoruz. Allah'ım tövbelerimizi kabul buyur. Ey tövbe edenlerin tövbelerini kabul eden Allah'ım! Senin sonsuz ve güzel isimlerinden biri olan Tevvab'ın hakkı için tövbemi kabul eyle. Senin sonsuz ve güzel isimlerinden biri olan Afuv'un hakkı için bizi affeyle. Senin sonsuz ve güzel isimlerinden biri olan Gafur'un hakkı için bize mağfiret eyle. Senin sonsuz ve güzel isimlerinden biri olan Rahman'ın hakkı için bize merhamet eyle. Senin sonsuz ve güzel isimlerinden biri olan Rahim'in hakkı için bize şefkat eyle ya Rabbi. Allah'ım merhametinin eşiğinde bekliyoruz, kapısında bekliyoruz. Oruçlu dillerle duamızı dergahına arz ediyoruz. Affını ve lütfunu lütfen esirgeme Rabbim üzerimizden. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Emine vahyillah. Allah'ım Habib Ekrem hürmetine, maddi ve manevi bereketlere mazhar eyle. Ramazan-ı Şerif hürmetine, maddi ve manevi bereketlere mazhar eyle. Oruçlarını tutan, oruçları katında kabul ve makbul olmuş, bütün zaman diliminde yaşamış bütün mümin ve müminatın içerisinde sevdiklerin hürmetine bizleri affeyle, mağfiret eyle ya Rabbi, mağfiret eyle ya Rabbi. Efendim, Kudüs Fatihi Büyük Kumandan Sultan Selahaddin Eyyubi 1138-1193'lü yıllar arasında yaşamış. Üstesinden geldiği bunca şaşalı işleri yanında son derecede mütevazi bir hayat sürerdi.
Bir kimseyi haksız yere incitmekten Allah'a sığınırdı. Engin bir hoşgörüsü ve umman gibi bir merhameti vardı. Bir gün bir kölesinden su istedi. Köle bir bardak içinde suyu aldı geldi. Fakat su Selahattin'in içemeyeceği kadar soğuktu. Bu çok soğuk, biraz ılık olsun dedi. Köle kadehi aldı gitti. Az zaman sonra hamam suyu gibi ılık bir kadeh su ile koştu geldi. Sultan Selahaddin gelen sudan yine memnun olmamıştı. Ama köleyi bir kez daha mahcup etmeye gönlü razı olmadı. Dedi ki, Ya Rabbi, bugün istediğim gibi bir su içmek bana nasip değilmiş dedi ve suyu içti. Elhamdülillah, elhamdülillah. Olana razı olmak bazen Cenab-ı Hakk'ın takdirine razı olmanın işte en güzel delili oluyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Efendim, ne güzel vakitlerdeyiz. Bu kutlu vakitlerde duaların kabul olduğu anlardayız. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber'le girdik ya sohbetimize. Efendim, şimdi 3. Ahmet zamanı bayramlarda ve Ramazan geceleri kılınan teravih namazının arasında okunan o şaheser tekbir var ya, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, huvallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu tekbir işte, bunu besteleyen Segah makamında saltanatlı tekbiri. Aynı zamanda beş vakit ezanı, her vakit için ayrı ayrı besteleyen büyük bestekar Itri'nin, Buhurizade Mustafa Efendi'nin Edirne Kapı'da hemen mezarı da yolun etrafında köşesinde 1640-1711'de yaşlılık günlerinde yaşıyor hayatta. Bir gün Sultan 3. Ahmet Itri'yi saraydaki bir ziyafete çağırıyor. Itri gelince Sultan 3. Ahmet onu yanı başına oturtuyor. Sonra da sofracı başısına işaret ediyor. Üstad için hazırlattığım yemeği getiresiniz diyor. Ardından üzeri altın bir kapak ile kapalı altın bir tabak getiriliyor. Itri'nin önüne konuluyor. Itri, buyurunuz açınız dedi padişah. Büyük bestekar titreyen elleriyle altın tabağını açtı, kapağını açtı. Tabağın içi elmas, yakut, zümrütlerle doluydu. Padişaha dönen Itri, sultanım ben böyle bir iltifat hak edecek ne yaptım ki dedi. Sultan 3. Ahmet ise Itri'ye şöyle cevap verdi. Elimden başkaca bir şey gelmedi. Sarayımda bulduğum mücevherat bunlardır. Sizden kabulünü rica ederim. Sizin eserleriniz kıyamete kadar parıldayacaktır. Bunlar ise fanidir. Bu sözlerden sonra Sultan Itri'nin ne büyük bir bestekar olduğunu orada bulunanlara tekrar tekrar anlattı. Ona efendim methü sena etti. Evet, o elmas, yakut ve zümrütler bugün yok belki de. Varsa da kim bilir nerelerdedir. Ama segah tekbiri bütün müminlerin kalplerinde, dillerinde, hafızalarında yaşıyor.
Allah o büyük Itriye, Mustafa Itri Efendi'ye, Buhuruzade Mustafa Itri Efendi'ye rahmet eylesin. Okunan her bestesi için büyük büyük mükafatlar versin inşallah. Bir dünya sultanının mükafatı elmas ile, zümrüt ile, yakut ile dolu bir altın tabak ise, Sultan-ı Kainat'ın iltifatı ve mükafatı ebedi bir cennettir inşallah. Rabbim rızasına nail eylesin inşallah. Efendim, Hazreti Peygamber Efendimizin al ve ashabına Rabbim komşu eylesin. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul buyursun. Maddi ve manevi bereketlere mazhar eylesin inşallah. Rabbim, ticaretin en güzeli seninle yapılandır. Biz de halimizi, derdimizi, ihtiyacımızı ne varsa her şeyimizi sana açıyoruz. Lütfen oruçlarımızı, ibadetlerimizi, hatimlerimizi, dualarımızı dergah-ı izzetinde kabul buyur ya Rabbi. Her şeyi hakkıyla bilen sensin. Bizleri hayırda istihdam eyle. Kediler aleminde fare yapmadın. Bir tutam maydanoz yapmadın. İnsan yarattın, mümin yarattın. 124 bin, bir rivayette 224 bin peygamber arasında bizi Hazreti Peygamber'e muhatap ettin. Ona ümmet ettin. Bunlar tamamen senin irade ve tercihin ile oldu ya Rabbi. Sana hamd ederiz, şükrederiz. Ve bunları bize hatırlattığın, bildirdiğin, gösterdiğin, ülfete gaflete düşürmediğin için, hayrette tuttuğun için de yine sana şükrederiz Rabbim. Şu mübarek kutlu vaktin hürmetine lütfen oruçlarımızı da kabul buyur ya Rabbi. Oruçlarımızla beraber günahlarımızın affını da senden istirham ediyoruz. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Soframızdaki misafirlerimizle, çoluk çocuğumuzla, başka başka sofralardaki mümin kardeşlerimizle, gelinizle ve kızlarımızla, evladımızla, teyzelerimizle, dayılarımızla, amcalarımızla, halalarımızla, eniştelerimizle, babaannelerimizle, dedelerimizle, ninelerimizle, kim varsa soyumuzdan gelmiş, geçmiş, yaşamış bütün hayatta olanlara sıhhat, afiyet, rahmetler ihsan eyle. Vefat etmişlere de ya Rabbi makamlarını cennet eyle. Kabir azapları varsa defüref eyle. Her türlü o kötülüklerden, şerlerden onları ve bizi ve neslimizi muhafaza eyle. Sıhhat, afiyet ve iman nimetini üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi. Allah'ım nice nice Ramazanlara ulaşmaya, nice nice Ramazanlarda böyle mübarek ibadetlerde buluşmaya ve senin katında, senin razı olacağın amellerde işlemeye bizi ya Rabbi muvaffak bil hayır eyle ya Rabbi. Ya Rabbi her şeye muhtacız, affına muhtacız, fakiriz, aciziz, zayıfız. Ne olur affeyle ya Rabbi. Cehennemin ateşine dayanamayız ya Rabbi. Allah'ım cehennem ateşinden sana sığınıyoruz. Allahümme eciruna minen nar. Allahümme eciruna minen nar. Allahümme eciruna minen nar. Allahümme edkhilna cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi şu sofralarda buluşturduğun gibi cennet sofralarında da bizleri buluştur. Allah'ım dinleyenlerimize, sevdiklerimize, anne babamıza, evladı yadimize, kıyamete kadar gelecek neslimize rahmet eyle. Neslimizden İslam düşmanı getirme.
Vatanımızın, milletimizin dirliği düzeni için çalışanları muvaffak eyle. Mehmetçiğimizi muhafaza eyle. Sınır boylarında nöbet tutanlarımızı muhafaza eyle. Askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimize güç kuvvet ihsan eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe'aşeynahum fehum la yubsirun sırrıyla onlara üstten, alttan, sağdan, soldan, içten, dıştan, önden, arkadan gelebilecek her türlü tehlikelere karşı Ya Rabbi görünür görünmez maddi, manevi bütün muhafaza meleklerini, koruyucularını onlara seddeyle Ya Rabbi. Allah'ım kalbimize cesaret, iyilik, güzellik, şevk, ihsan eyle Ya Rabbi. Allah'ım anne babamızı muhafaza eyle. Onlara rahmet eyle. Lütfen senden istirham ediyoruz. Şu mübarek vakitte dualarımızı geri çevirme. Dualarımızı lütfen kabul eyle Ya Rabbi.